Merhaba Astral Gezginler. Sonunda yeni bir Star Rail videosuyla karşınızdayım. 1.6 yaması baya bomba olacak. Çok fazla güzel geliştirme var. Ancak tabii ki günün olayı Doktor Ratio'yu MiHoYo bize ücretsiz vermeye karar verdi arkadaşlar. Yani 1.6 yamasının Doktor Ratio kısmına geçtiğimizde oyuna girerseniz mail olarak bedava Doktor Ratio gelecek. Tabi bu durum bayağı olaya sebep oldu. Yani 1.6 patch'ini konuşacağız. Hatta 2.0'ı da birazcık konuşacağız bugün ama 1.6'da arkadaşlar bu ratio'nun gelmesi bayağı olay yaratmış durumda. Çünkü biliyorsunuz MiHoYo ya da artık ismi Hoyoverse oldu. Genshin'in de sahibi ve Genshin'de gerçekten 5 yıldız karakter falan bedava vermemişler hiç ve Genshin topluluğu böyle çıldırmış, Twitter'da trendler, Genshin bize de ver falan filan. Bunun gibi konular var. Bir de üstüne üstlük yani Doktor Ratio birazcık böyle TikTok'taki popüler temalara gönderme yapmış, meme'lere gönderme yapmış. Mesela eli biliyorsunuz L harfi var. Bu L artı ratio şeklinde bir meme var işte. Kaybettin ve ratio'landın, işte çok kötü bir yorum yaptın. İnternetteki biraz bulileme tarzı bir şeyler. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar bu karakter bence meme olması için zaten tasarlanmış. Üstüne üstlük yayında bu biliyorsunuz 1.6 yayını oldu Cuma günü. Başta bedava olacağına dair hiçbir şey yokken yayına bağlanıyor. Owlbert'e işte diyor kardeşim sizin verdiğiniz ödüller çok berbat. O yüzden herkes bedava eğitim alsın <laughs> şeklinde kendinin 1.6'da bedava olarak alınabileceğinden bahsederek giriyor. Yani bunu bayağı mimlemiş arkadaşlar ve bayağı komik de olmuş ki bunun üzerine şöyle bir durum da var. Bu patch'te Lynx'i de bedava alabileceksiniz. Yani bu yüzden <laughs> L artı ratio mimi bu şekilde de gerçek olmuş. Ben aşırı eğlendim. Yani sabahtan beri bununla ilgili haberleri falan okuyorum. Böyle Genshin tayfa da gerçekten ödüllerin azlığından şikayetçi. Bunda haklı olabilirler. Ben bir yıl falan oynadım Genshin'i. İlk birinci yıl dönümün ödülleri biraz zayıftı açıkçası. Sadece 4 yıldız karakter vermişlerdi ve o zamanlar pandemi de olduğu için Google Classroom'a bir review bombing yapmışlar. Şimdi diyeceksiniz Genshin'le Google Classroom ne alaka? Şöyle arkadaşlar, Genshin'i aslında bir yıldız yağmuruna tutuyorlar ama Google bir yıldız yapılmasını hani geri çekiyor, review bombing'i iptal ediyor ve hani oyundaki reytingini yüksek tutuyor ve böyle olunca Google Classroom dahil birçok uygulamaya negatif review'lar veriyorlar arkadaşlar. Ki bu birkaç gündür var. Yani bu bedava olduğu haberinden sonra review'ları okursanız kendiniz de görebilirsiniz. Bu da bence baya komik bir olay. Yani o zaman bu yaşanmış, şu anda tekrar yaşanıyor. Baya böyle bir draması mevcut açıkçası. Doktor Ratio ortalığa hani aleve attı diyebiliriz. Hani Genshin oyuncuları bir yandan, Honkai oyuncuları işte gülüyor falan, dalga geçiyor, komik videolar çekiyor. Ya bayağı eğlendim. Ve Doktor Ratio'da hani çok da kötü bir karakter olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Çünkü kendi banner'ı var, tekrar rerun'ları gelecek. Yani bazı kişiler bedava veriyorlar ama çok da iyi bir karakter değil falan diyorlar. Yani kötü olacağını ben pek sanmıyorum. Yani en azından <laughs> generalden iyi olur herhalde. Ama teması bayağı komik işte. Herkese ücretsiz eğitim alacaksınız diyor böyle ve alacaksınız şeklinde. Yani <laughs> almak istemeyene de yok. Kitabı kafaya vura vura eğitecek gibi duruyor. Bu şekilde ratio'dan bahsetmiş olduk. Şimdi 1.6'yı biraz inceleyelim bence. Hani genel anlamda asıl bomba tarafı bu ama sonuçta Ruan Mei falan da gelecek. Bayağı bir olay olacak arkadaşlar. Yine burada da Doktor Ratio'yu kendi şeyiyle görebiliyoruz. Panta Rhei Warp'ı geldiğinde 2.1'in bitişine kadar, yani bayağı uzun bir süre Doktor Ratio'yu bedava alabilecek yeni başlayan oyuncular da. Şimdi gelin bir 1.6'yı inceleyelim. 1.6'da tabii hiç şüphesiz Ruan Mei'yi çok önemli bir noktada. Çünkü Ruan Mei'yi güzel bir support olacağından bahsediliyor. Harmony support'u ve hani birçok takıma uyacağından bahsediliyor. Bu nedenle almayı düşünebilirsiniz. Güzel de bir görüntüsü var açıkçası ama ben Raiden Mei'yi tercih ederim. Hani bir Mei olacaksa hesabımda. Hani ikisi birden niye olmasın? Olabilir. Yani pulllayabilirim. Ama Raiden Mei benim için daha önemli. Bakalım gelecek mi göreceğiz. Ratio zaten herkeste olacak. Yani ücretsiz olduğu için. Hatta bunun için eğer biriktirdiyseniz wishlerinizi Mei'yi alabilirsiniz. Ya da bunu hani E2 falan yapabilirsiniz. Ama bence daha mantıklı olacak şey Light Cone'unu almak olacaktır. Zaten güçlü bir karakter olacak gibi duruyor. Ama özellikle Ruan Mei'yi yani eğer bir support'a ihtiyacınız varsa kaçırmayın diyebilirim. Çünkü herkes çok iyi olacağından bahsediyor. Yani zaten Tingyan falan da çok iyi 4 yıldız olmasına rağmen onun biraz önüne geçebilir. Ama ben açıkçası harmoni karakterlerden biraz sıkıldım. Bir de 2.0'ın leakleri de, yani leak bile denmez aslında. Twitter'da kendileri de yayınlıyorlar. Harmony Quantum bir karakter gelecek. Mono Quantum yapmak istiyorsanız hani 2.0'ı da bekleyebilirsiniz. 1.6'dan sonra sanıyorum direkt olarak 2.0'a geçeceğiz. Yeni bir map de gelecek. Onu da biraz konuşacağım zaten. Onu da çünkü ufak ufak vermeye başladılar. Yani yayının sonunda Penacony'de neler olacağını falan biraz anlatmışlardı. 4 yıldız karakterimiz var. Sueyi. Valla bu bence güzel girdi ortalığa. Animasyonları, tipi falan olsun. Ben sevdim. Yani zaten 4 yıldız karakter bir şekilde erişiyorsunuz. Yani nasıl Lynx'i şimdi verdilerse hani pool'da düşürmeseniz bile bir şekilde geliyor arkadaşlar. O nedenle hani güzel Destruction Quantum iyi bir karakter. Blade geri geliyor. Blade bence güçlü bir karakter. Yani almadığım karakterler içerisinde hani Loka vardır, Locha vardır. Bir de Blade'le sanırım Jingliu. Yani bu üç karakterde biraz hani almak daha mantıklıymış diye düşünüyorum. Ama ben zaten Kafka'yı almıştım. Hani o yüzden Blade'i almamıştım. Kafka'nız yoksa da bence Kafka iyi. Yani Kafka ile iyi gidecek Black Swan gibi hero'lar da geliyor. Zaten genel anlamda Guinaifen olsun, Sampo olsun. Yani birçok karakterle uyumu güzel. Bir de şöyle bir durum var. Yani Kafka aldığıma pişman olmadığım hani tek karakter olabilir. Yani tek karakter demeyelim. Çoğuna pişman olmadım da en iyi yaşlanan karakter olabilir. Zaten yaşlı <laughs> olduğu için olabilir, bilmiyorum ama yani Kafka her zaman ilk günkü gibi performansını koruyor. Zaten dot takımları iyi yaparsanız vuruyor, yapamazsanız vurmuyor. Yani güçlü bir karakter, sağlam bir karakter, şeyi hiç gitmeyecek bir karakter. Yani değeri hiç azalmayacak bir karakter. Hani en iyi karakter olmayabilir ama hani dot yapacaksanız lazım. O nedenle Kafka'yı da düşünebilirsiniz. Mesela Blade, Jingliu tercih edilebilir. Hani Blade yerine başka hero'lar tercih edilebilir ama Kafka'da pek alternatif yok açıkçası. Kafka'da geri geliyor. Bu ikisine de bakarsınız. Light Cone'lar gelecek. Tabii ki her birinin kendi Light Cone'ları olacak arkadaşlar. Yani buralarda bakarsınız hangisini almayı tercih ederseniz. Burayı geçiyorum, hızlı geçiyorum fazla uzamasın diye. Hikayede bir kısım gelecek ama asıl 1.2'de hikaye ilerler diye düşünüyorum. Yani şu anda hikayenin çok bir şey beklemiyorum. Özellikle bu hayalet hikayesi falan hiç sarmadı beni. Hala da bitiremedim. Çok da uzun bir hikaye. Ama eventlere gelelim. Eventlerde güzel şeyler var. Birincisi Pokemon tarzı böyle hayvan toplama tarzı bir Critter Pick diye event geliyor arkadaşlar. Bu birincisi. İkincisi de arkadaşlar Sanıyorum yeni bir boss falan gelecek. Ha, bu başka bir event. Boss gelecek de. Burada da yeni bir oynanış gelecek. Şimdi bu önemli. Neden önemli? Birkaç tane yeni oynanış kattılar oyunun içerisine. Yani burada takımları seçiyoruz ama görecek biz, durdurabiliyorsak durdurmayı göstereceğim. Durduramıyoruz herhalde ama takım seçtiğimiz kısımda arkadaşlar görebileceğiniz, bakın şuraya bir modify etme özelliği koyuyoruz. Yani normal oynanışı biraz değiştirmeye çalışıyorlar. Biraz çeşitlendirmeye çalışıyorlar. Çünkü Star Rail'ın böyle bir sorunu var. Yani yeni karakter de alsanız çok da bir şey değişmiyor oynanışta. O yüzden bu oynanışı farklı modlarla ve farklı modlardaki bu modify eden özelliklerle biraz işte spicy hale getirmeye çalışıyorlar diyebiliriz. Çok mantıklı. Yani bu tarz şeyleri ben destekliyorum. Çünkü aynı oynanışı ne bileyim kalkıp da yok hayalet kestim, yok bilmem Pokemon savaşı yaptım bilmem ne, bunlar beni hitap etmiyor ama aynı karakterimi ufak değişiklikler yaptığım zaman, ki Simulated Universe aslında böyleydi zaten. Ama tabii çok uzun zamandır aynı olduğu için biraz sıkıldık. Bu bana daha eğlenceli geliyor. Bu tarz eventlerden birkaç tane getirmişler. Aklınızda olsun. Gift of Odyssey de var. Bu da Genshin'de yokmuş. Bu yüzden de çok çıldırıyormuş Genshin tayfa. Vallahi üzüldüm. Ne diyeyim. Bu 10 tane warp'ımız gelecek. Planar Fissure'da da işte Double Reward falan gelecek arkadaşlar. Yine aynı şekilde Realm of the Strange'de de Double Reward geliyor. Bunlar çok önemli şeyler değil. Şimdi burası da ikinci önemli nokta. Yani şimdi bu eventte geçici bir şey bu. Virtual Sandventure kısmı daha böyle deneysel ve event şeklinde ama kalıcı bir oynanış değişikliği geliyor. Birincisi Swarm gibi Simulated Universe tarzı geliyor. Yeni bir ağacı falan da olacak. Yani genel anlamda çok daha karmaşıklaştırılmış ve ilginç gözüküyor. Güzel, bunların kalıcı olarak gelmesini ben destekliyorum yine bahsettiğim gibi. Çünkü Swarm'ı da mesela daha bitirmedim. Yapabiliriz yani, Swarm'ı da yaparız, bunu da yaparız. Gelsin, hiç problem değil. İkinci bir hoşuma giden taraf da Pure Fiction tarafı arkadaşlar. Burada Lynx'i de ödül olarak alabileceğiz. Bu Pure Fiction biraz Mock'a benziyor. Ama arkadaşlar Mock'tan farklı olarak kendi ağacı var ve kendi düşmanlarının olduğu bir kısım var. Yine buff'lar alacağız ve buradaki asıl temel fark ki Erudition Hero'lar burada parlayabilir gibi geliyor. Çünkü burada olay kısa cycle'da bitirmek değil. Mesela 10 cycle'ı veriyorsa 10 cycle oyun oynuyorsunuz.
Sadece maksimum puana ulaşmaya çalışıyorsunuz. Yani kestikçe yeni yaratık geliyor. Onları da kestikçe yine yenileri gelecek. Yani sizin o cycle içerisinde kaç yaratık kestiğinize göre bir high score alabileceksiniz. Bu çok güzel bir eklenti ve dediğim gibi Erudition karakterler biraz daha burada parlayabilir. Çünkü alan vurdukları için sürekli yeni karakter, yeni düşman spawnlandığı için hasarları boşa gitmez. Bakalım, göreceğiz. Bunun gibi de bir eventte böyle bir mod gelmişti ama bu kalıcı artık. Onu söyleyelim. Ve bunu oynanışta da değişiklikler yapmışlar. Yani yayında söylediler. Mesela Mock'un süresi artık uzayacak. Yani yeni mock geldiğinde bile eski mock'u bir süre daha oynayabileceksiniz. Zaten mock'a da iki seviye daha gelecek ve ödüller de artmış olacak. Aynı zamanda bu da böyle cycle dönecek. Yani nasıl mock dönüşüyorsa bu modda Pure Fiction modu da dönüşerek devam edecek. Yani biz bu sayede daha fazla oynayacak şey bulacağız. Ve ayrıca günlük yapmamız gereken görevlerde de basitleştirmeler de geliyor. Zaten birazdan göreceğiz. Yani hani bu kadar şey ekleyince benim vaktim yetmez gibi bir düşünce oluşmasın kafanızda. Süreleri, yapılabilirlik süreleri arttırıldığı için siz bunları boş zamanınız oldukça oynayabileceksiniz. Yani oyunun geliştirme şekli daha iyiye gidiyor. Yani ben bu videoda mesela yeni karakterlerden çok aslında bu yeniliklere, oyun modu yeniliklerine biraz yükseldim diyebilirim. Çünkü yani ben tamam veriyorsun, hani bedava karakter veriyor ama ben zaten karakterleri doldurmuşum. Yapacak çok bir şey bulamıyorum kafasından. Acaba general kullanarak bu yeni modda en yüksek skorları yapabilir miyim gibi düşüncelere geçiyorum. Bu nedenle bence bu geliştirmeler daha önemli. Çünkü bunlar kalıcı geliştirme. Yeni karakter her zaman gelir ama bu tarz şeyler daha önemli diyebilirim. Şimdi Formidable Foe geliyormuş arkadaşlar. Bunu da artık oynayacağız. Sanırım haftalık boss olarak bir şey gelecekti ama bu mu o bilmiyorum. Formidable Foe bir düşmanımız geliyor. Swarm'dan gelen bir boss bu. Bunun oynanışında da şöyle bir özellik var. Bu yanına kopyalar çıkartıyor, küçük yaratıklar çıkartıyor. Onları kesince de o yaratıklar kendisine hasar veriyor. Yani o tarzda bir dövüşme şekli gelecek. Buna yayında çok fazla yer verdiler. Sebebini bilmiyorum. Yani haftalık boss da olabilir bu ama bir haftalık boss gelecek kesin. Belki 2'de de gelebilir o. Şimdi yanlış bir şey olmasın. Buralarda yine test bölümleri. Az önce gördüğümüz boss'u buralarda keseceğiz arkadaşlar gibi duruyor. Şimdi diğer yenilikler var.
Diğer yenilikler tamam, evet, yeni boss burada. Yeni boss'un olduğu yeni haftalık boss'umuz Echo of War burada gösteriyor. Böyle bir boss'umuz gelecek. Yeni bir boss'umuz daha olacak. İkincisi Forgotten Hall'da bakın zamanımızı işte yeni özellikler geldiği için zamandan tasarruf etmemiz gerekiyor ya. Forgotten Hall'da böyle bir olay gelecek. Şimdi 1 ile 7 arasında mesela önceki haftaki Forgotten Hall'da 5. seviyeyi 3 yıldızla geçmiştiniz ama 6'yı 2 yıldızla geçmiştiniz. Şimdi 5. seviye direkt açılmış olarak gelecek önünüze. Çünkü öncekinde 5. seviyeyi 3 yıldızla geçmiştiniz. Ama 6'yı 2 yıldızla geçtiğiniz için 6 açık olmuyor. Her neyse, o 5'i direkt oynayıp yine 3 yıldız alırsanız 4'ü, 3'ü, 2'yi, 1'i direkt olarak açacak arkadaşlar. Bu olay 7'ye kadar olabilecek. Yani mesela öncekinde 9'u 3 yıldız yaptıysanız sadece 7. seviyeden bunu yapabileceksiniz. Ama bunun şöyle bir ilginç yanı var. Ben mesela bu haftanın mock'unda 5'i 2 yıldız yapıp 6'yı 3 yıldız yaptım. Yani 6'yı 3 yıldız yaptığım için öbür haftada 6'dan açılırsa biraz ilginç olabilir. Yani alt seviyeleri geçemiyorken oranın yıldızını da direkt almak gibi bir durum oluşabilir gibi geliyor. Bunu göreceğiz ama zaten 7'ye kadar yaptıkları için de sanırım çok büyük bir avantaj sağlanamaz diye düşünüyorum. Yani birçok kişi aslında 10'a kadar yapıyor da ben genelde otoda oynuyorum Mock'u, o yüzden 3 yıldız yapamıyorum. Yoksa otoda oynamasam muhtemelen 8-9'u da hatta belki 10'u da yaparım diye düşünüyorum. Ama zamandan tasarruf yapan bir özellik. O ilk 3-4 seviyeyi en azından hiç uğraşmayacağız arkadaşlar. Yeni Forgotten Hall seviyeleri geliyor 11 ve 12'den. Buradan da Jade alabiliyorsunuz. Yani 600 Jade'den 720 Jade'e dönmüş oluyor Forgotten Hall'un ödülleri. Bu arada az önce bahsettiğim diğer oyun modunda da arkadaşlar böyle bir durum vardı. Hemen gösterelim. Yani bu oyun modunun da ödülleri tamamen aynı şekilde mock gibi seviyeleri açtıkça, 3 yıldız yaptıkça Jade'ler kazanıyorsunuz. Yani toplam alabildiğimiz Jade miktarı da artmış oluyor. Eğer bu haftalık görevleri ya da 2 haftalık, 3 haftalık neyse yapmaya devam ederseniz. Yine burada da yeni seviyelerde Jade ödülü artıyor. Yayında şöyle bir şey de duydum. Bu yeni seviyelerin kendi ekstra materyalleri de olacakmış. Yani 11-12'yi yapabilenler Bir tık daha güzel ödüllere de erişme şansı olabilecekmiş gibi duruyor. Onu göreceğiz yani. Onu çünkü değiştirebilirler. Çünkü biraz şey gibi olmuş olacak. Yani pay to win gibi olmuş olacak eğer öyle olursa. Çünkü 11-12'yi yapabilenle yapamayan arasındaki fark açılmaya başlayacak. Orada bir ayar çekerler diye düşünüyorum ama böyle bir şeyden bahsettiler. Yani 11-12'nin sanki daha iyi bir ödülü olacak gibi bir söz duydum. Bilmiyorum, bunu da göreceğiz. Günlük görevler çok daha kolay. Mesela oyuna girdiğimiz için 100 puan alıyoruz. İşte 120 Trailblaze Power harcayınca 200 puan alıyoruz. Yani aslında girip sadece Trailblaze Power'larımızı harcadığımızda bile 300'ü tamamlamış olacağız. İşte assignment yollarsak bir 100 daha oradan geldi falan derken yani çok daha kolay biçimde günlük bu 500'ü tamamlayacağız. Bu çok zor değildi bence. Yani buna çok ihtiyaç yoktu. Ama bir tık kolaylaşması da iyi olmuş. Ben mesela daily mission yapmayı hiç sevmiyorum. Ama 200 veriyor diye onu yapıyordum. Hani fotoğraf çek falan derken rahatlıkla tamamlanır diye düşünüyorum. Hani zaten çok kötü değildi ama böyle olması da iyi olmuş diyebilirim arkadaşlar. Bir de materyaller, mesela haritaları açamadıysanız oyuna yeni başlayanlar için sanırım bu. Yine sınırlı süreli olarak gidip o materyalleri alıp açabileceksiniz. Böyle de bir durum gelmiş. Takım sayısı arttırılmış. 6 tane vardı. 9'a çıkartılacak arkadaşlar. Bu da farklı kompozisyonlar, takımlar yapanlar için güzel bir özellik olacak diye düşünüyoruz. 1.6 bu şekilde ama 1.6'da bitmiyor olay çünkü 2.0'da zaten yayında bile biraz gösterildi ve Developer Radio şeklinde bir blog paylaştılar arkadaşlar. Yani 1.6 zaten dolu dolu olacak ama 2.0'da da çok daha fazla şey geliyor. Özellikle arkadaşlar relic sisteminde yenilikler, geliştirmeler, işte size öneriler, diğer oyuncuların kullandığı reliklerden bu hero'ya bunları kasabilirsiniz gibi bir önermeler olacak. Daha iyi filtrelemeler gelecek relikler çünkü şu anda aradığımı bulmak çok zor yani benim hesapta baya bir relik var. Ayıklayamıyorum, kullanamıyorum falan. Relik'e seviye basarken hani sadece 3'e kadar bas, sadece 6'ya kadar bas gibi seçenekler var orada bir sürü tıklamak yerine malzemeye. Özellikle 5 yıldızları parçalarken sadece craft materyali veriyordu. Ama XP materyali için de parçalama opsiyonu gelecekmiş. Yani bu tarz ufak yeniliklerden bahsediliyor. Calyx'e bir Tears of Dream diye Ortak bir materyal geleceğinden bahsediyor. Yeni çıkacak hero'ların yeni trace materyalleri olacak tabii ki. Yeni petler de geleceğinden bahsediliyor. Yani bu yeni haritayla birlikte materyal ve reliklerde de iyileştirmeler göreceğiz arkadaşlar. Hani bunu ben bir ara 2.0 için ayrı bir videoda çekerim. Yani bu video birazcık uzadı şu anda ama bence kesinlikle güzel yenilikler geliyor. Özellikle relik sistemi bence de biraz zayıftı. O noktada bir iyileştirme yapılmış. Bu bence bayağı iyi olmuş. Yani tekrardan da Ratio'dan bahsetmiş olalım. Yani Ratio karakterinin ücretsiz olarak gelmesi bence çok iyi olmuş. Zaten bunu da tasarlamışlar gibi geliyor bana. Yani çok meme açık bir hero. Hani bedava verelim, bunun insanlar sosyal medyada paylaşsın, goy goyu dönsün. Yani şu an baya baya internette bununla ilgili içerikler karşınıza çıkabiliyor Twitter'da falan. Hani bilmiyorum, bedava verme ihtimalini en baştan en azından düşünmüşler gibi geliyor bana. Ve yayında da çok iyi girdi diyebilirim. Ama yani şunu söyleyebilirim, hem 1.6 hem de 2.0 için bayağı heyecanlıyım. Her şey daha iyi olacak gibi duruyor. Yani şu anda da aslında şunu da söylemek lazım. Bir süredir video atmıyordum çünkü GTA 6 trailer'ı falan çıktı. Ana kanala videolar attık. Fazla buraya vakit ayıramamıştım. Ama yani Honkai Star Rail'a çok emek harcadıkları halde böyle elle tutulur bir şey gelmiyor gibiydi. Yani son bu hayalet eventi özellikle bayağı bir şey dökmüşler içine. Yani bayağı bir şey var. Yok sosyal medyası, yok işte puzzle modu, yok işte farklı şekilde bir combat, yok fire alıyorsun bilmem ne. İşte görevler var. Yanshin mesela, Yanshin general hikayesi ilerliyor. İşte puzzle'lı yine bir harita vardı tepeden baktığımız. İşte gizemli kapıların olduğu bir mod vardı. Yani çok fazla içerik getiriyorsun. Yeni Hanya'yı getiriyorsun, bir şeyler yapıyorsun ama yani oynarken içine giremediğim şeyler vardı ya da bir kerelik oynadığım şeyler vardı. Ama kalıcı olarak bu yeni gelecek modlar bence çok daha heyecan verici. Yani bahsetmeye çalıştığım şey şu: emeklerini biraz daha mantıklı kullanmaya başlamışlar gibi. Yani bu kadar büyük kapsamlı bir event yapacağına yeni harita zaten daha lazımdı. Yeni haritada hikaye de daha hızlı atılım yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü şu an Luofu'da falan yapacak çok bir şey kalmadı. Herkesle tanıştık falan filan. Belobog zaten iyice suyu çıktı. Yok vergi memuru geliyor. Yok IP'si bilmem ne. Hani iyice sulanmıştı oranın hikayesi. Hani yeni bir map bir heyecan yaratacak. Yeni map'te böyle Biraz eğlence odaklı, yani uzayın astral bir Las Vegas gibi bir ortamı var. Bakalım göreceğiz burada neler yaşanacak. Ama iyiye doğru gidiyor. Yani Honkai Star Rail'a bayağı güzel hani emek veriyor MiHoYo tarafı. Ve bu sayede de oyun daha da popüler olacaktır diye düşünüyorum. Tabii Genshin gerginliği nasıl <laughs> devam eder onu bilmiyorum. Çünkü Hoyoverse'in en büyük oyunu Genshin şu anda da. Yani en çok oyuncusu olan oyunu da o ki alternatifi de çok yok aslında Genshin'in. Çünkü çok geniş bir açık dünya var. Yani yüzlerce liraya satılan Nintendo'nun Zelda oyunlarına benziyor ve hani o noktada oyuncu sayısı fazla ama sanki Star Rail'a daha fazla sevgi gösteriyorlar gibi. Bu da tabii Genshin oyuncularının biraz canını sıkıyor olabilir. Bence oraya da bir güzel bir şeyler yaparlar diye düşünüyorum. Hani ben her ne kadar oynamasam da hani çok oyuncusu var. Umarım hani orayı da bir düzgün ilerletirler diye düşünüyorum ki belki ileride ben de biraz tekrar oynarım yani hikayesi ilerlerse. Özellikle Honkai Impact 4'ün oraları da biraz araştırdım yani internette gezerken. Honkai Impact 4'de 2.0 hikayesi geliyor arkadaşlar. Birinci hikaye geçen sene tamamlanmış. Araya bir de prolog gibi 1.5 şeklinde bir chapter gelmiş. Şimdi 2.0 geliyor. Mars'a gidiyorlar. Tamamen yeni karakterlerle. Yani Honkai Impact 4'de iyi ilerliyor aslında. Oraya da bir ara eğilmek lazım. Bizim bildiğimiz Kiana ve Mei'nin hikayeleri sonlanmış. Yani orayı da sadece hikaye için oynamayı düşünen varsa, vakti olan varsa bir girip o hikayeyi tamamlayabilir, deneyimleyebilir. Çok iyi başlamıştı. Ve yani biraz da duygulandım açıkçası. 6 yıl sonunda falan bitirmişler hikayeyi. Ve yeni bir hikayeyle de taze bir başlangıcı olacak. Güzel olacağı da benziyor. Bu şekilde de ben bu videoyu tamamlayayım arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kusura bakmayın biraz az atıyorum ama attım mı da böyle dolu dolu oluyor içerikler. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.